Videomuzda polinomlarda katsayılar toplamı ve sabit terim kavramlarıyla ilgileneceğiz. Katsayılar toplamı ve sabit terim nasıl bulunur? Yani polinomları bazen net göremeyebiliriz. Katsayılarını ve sabit terimleri net olmayabilir. O yüzden bunun bir tekniği vardır. Polinom katsayıları toplamını bulmak için x yerine 1 yazmamız yeterli. Sabit terimini bulmamız için de x yerine 0 yazmamız yeterlidir. Şuna dikkat arkadaşlar, ilgili polinom hangi polinomun katsayılarını soruyorsa orada x gördüğümüz yere, yani x yerine 1 yazılır. Sakın parantez içerisini 1'e eşitlemiyoruz arkadaşlar. Mesela p2x eksi 1 polinomunun katsayıları toplamı nedir diye sordu. P2x eksi 1 polinomunda katsayılar toplamını bulmak için x gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. Yani burayı gördüğünüz gibi 1'e eşitlemiyoruz. P2x eksi 1'de x yerine 1 yazarsak 2 çarpı 1 2 1 çıkarırsak P1 demektir. Tabii ki bu rast geldi. Ancak x yerine her zaman 1 yazacağız. P bu polinomda sabit terim nedir diye sordu. X yerine 0 yazarız. 0 yazdığımızda bu terimler gider zaten. P eksi 5'in cevabı sabit terimi bize verir. P eksi 3x polinomun katsayılar toplamı dediğinde x yerine 1 yazıyoruz. Yani P eksi 3'ün cevabı katsayılar toplamını verir. Bu polinomun da sabit terimini sormuş. X yerine 0 yazdığımızda 0 yazdığımızda 5 bölü 2 olur. P 5 bölü 2 olur arkadaşlar. Sıradaki örneğimize geçebiliriz. Evet, sıradaki örneğimiz arkadaşlar, bu polinom verilmiş bize. Üzerinde 6 var ve bunun katsayılar toplamıyla sabit terimi sorulmuş. Bu polinomu açmamıza gerek yok. Yani 6. kuvveti açmamıza gerek yok. Katsayılar toplamını sorduğunda x gördüğümüz yere 1 yazarsak eksi 3 çarpı 1'in karesinden eksi 3, 4 çarpı 1'den 4, eksi 3 üzeri 6. Eksi 3, eksi 3, eksi 6, 4 daha eksi 2'nin 6. kuvveti olur. P1, yani bu da 2'nin 6. kuvveti, yani 64 çıkar arkadaşlar. Sabit terim nedir? Sabit terim için ise x yerine 0 yazarız. 0 yazınca zaten bunlar gidecektir. Eksi 3'ün 6. kuvvetidir. Bu da 3'ün 6. kuvveti demektir. 3'ün 6. kuvveti de arkadaşlar neydi? 243 çarpı 3'ten 729 yapacaktır. Sıradaki örneğimize geçebiliriz. Evet, sıradaki polinom sorusunda arkadaşlar px verilmiş ve px artı 2'nin katsayılar toplamı sorulmuş. Şimdi hangi polinomda katsayılar toplamı sorulursa o polinomda x yerine 1 yazarız. Yani px artı 2 de sorulduğu için şurada x yerine 1 yazmamız gerekir. Yani p3 nedir diye sorulmuş. O zaman p3'ü bulmak için de elimizdeki polinomu kullanabiliriz. X gördüğümüz yere 3 yazacağız. 3'ün küpünden 27, eksi 3'ün karesi 9 çarpı 3'ten 27, 3 çarpı 3'ten 9 ve eksi 4. Şunlar birbirini götürür. P3'ün cevabı arkadaşlar 5'tir.
Alttaki örnekte de yine benzer bir soru. Px verilmiş. Px artı 1'in sabit terimi sorulmuş. X gördüğümüz yere 0 yazarız. Yani P1 nedir diye sorulmuş. P1'i de bulmak için verilen polinomda x gördüğümüz yere 1 yazarız. Burası eksi 2 olur. Burası 3 olur. 5 ve eksi 7. P1 eşittir 1, 5, 6'dan 7 çıktı. Cevabımız eksi 1 olur arkadaşlar. Örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, P2x eksi 1 polinomu verilmiş. P3x polinomunun katsayılar toplamı sorulmuş. Hangi polinomda sorulursa x yerine 1 yazardık. Yani burası P3 oldu. P3'ün ne olduğunu sormuş. Şimdi burayı x yerine 3 vermeyeceğiz. Burayı 3 yapmamız lazım. 2x eksi 1'i 3 yapmak için x yerine 2 veririz. Yani x yerine 2 veririz. Burası 3 olur. X gördüğümüz yere 2 yazıyoruz. Karesi 4. 2 kere 5 10 artı 3'ten cevabımız eksi 3 olur arkadaşlar. Sıradaki örnekte ise yine benzer bir soru. Px artı 2 polinomunun katsayılar toplamı sorulmuş. X artı 2'de x gördüğümüz yere 1 yazarsak yine P3 çıktı karşımıza. P3'e ulaşmak için burada x yerine 2 verirsek P3 olur. P3 eşittir x yerine 2 yazıyoruz. 2'nin karesi 4 çarpı 3'ten 12 eksi 2 kere 5'ten 10 artı 7. 19 eksi 10'dan cevabımız 9 olur arkadaşlar. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet, sıradaki sorumuzda arkadaşlar şöyle polinom toplamı verilmiş bize. Px artı 3'ün katsayılar toplamı, yani x yerine 1 veririz. P4 nedir diye sorulmuş. Şimdi burayı 4 yapmak için x yerine 2 verebiliriz. Acaba burayı da 2 verince 4 oluyor mu? Evet, burası da oldu. O yüzden her ikisini de sağladığı için x eşittir 2 için diyoruz. P4 artı P4 eşittir. X yerine 2 yazınca eksi 16, 2 yazınca eksi 12 ve artı 2. 2 tane P4 eşittir. Eksi 16, eksi 12, eksi 28 artı 2'den eksi 26 2'ye bölünce P4 eşittir eksi 13 olur arkadaşlar. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet, sıradaki sorumuz arkadaşlar şöyle bir bağıntı verilmiş bize. Qx polinomunun sabit teriminin 5 olduğu söylenmiş. Yani Q x'te x yerine 0 yazarsak sonuç 5 ve Px artı 2 polinomunun katsayılar toplamı. Yani şurada x yerine 1 yazarsak P3 bize sorulmuş. Şimdi P3 sorulduğu için x yerine bir 3 yazmayı deneyebiliriz. X yerine 3 yazdığımızda gördüğünüz gibi burası da 0 oldu ve elimizde var. O yüzden x yerine 3 yazarak devam ediyoruz. 3'ten 4 çıktı, eksi 1. Çarpı Q 0 eksi 3 yazarsak karesi 9 çarpı 4'ten 36. 3 yazarsak eksi 9 artı 2.
Q0'ın 5 olduğunu biliyoruz. P3 eşittir 5 eksi 1 ile çarptık. Eksi 5, eksi 36, eksi 9'da 2'yi toplarsak eksi 7 ve 3'ünü de toplarsak arkadaşlar eksi 48 yapar. Sıradaki örneğimize geçebiliriz. 3. Evet, sıradaki sorumuz arkadaşlar bir çıkmış soru. 2011 LYS'de çıkmış bir sorudur. Px, Qx ve Rx polinomları var elimizde. Sabit terimi sıfırdan farklı bir Px polinomu için demiş. Şöyle bir eşitlik vermiş. P'nin sabit terimi yani P0, Q'nun sabit teriminin Q0'ın 2 katıdır. Şöyle bir bilgimiz var. R'nin katsayılar toplamı nedir? Yani R1 sorulmuş. Bakın R polinomu, bu polinomu demedi. Şimdi P0, Q0 yani X'e 0 verdiğimizde P0 eşittir Q0 çarpı şuraya 0 verdiğimizde R1 elde edilir. P0 gördüğümüz yere şunu yazabiliriz. 2 çarpı Q0 eşittir Q0 çarpı R1. Q0'lar gider ve cevabımızın R1'in 2 olduğunu görürüz arkadaşlar. Örneğimize geçebiliriz. Yine bir çıkmış soruda karşı karşıyayız arkadaşlar. 2012 LYS'de çıkmış bir soru. Böyle bir polinom vermiş. Px polinomu katsayılar toplamı 15'tir demiş. Yani P1 eşittir 15 olmalıdır. O zaman x gördüğümüz yere 1 yazarsak 1 artı a çarpı 1 artı b eşittir 15 olmalıdır. Şimdi 1 artı a çarpı 1 artı b eşittir 15 oluyorsa ve AB birer pozitif tam sayı demişti. 15 hangi sayıların çarpımıdır? Ya 1'e 15 olmalıdır ya 3'e 5 olmalıdır. Şimdi 1 olabilmesi için A'ya 0 gelmelidir ama A'ya 0 veremeyiz. O yüzden bu ihtimal gitti ve 3'e 5 olabilir. A'yı mesela 1 artı A'yı 3 düşünürsek A'nın 2 olduğunu görürüz. 1 artı B'yi de 5 düşünürsek B'nin 4 olduğunu görürüz. Bunun tam tersini yapsak da sonuç fark etmez çünkü A artı B'yi sormuş. A artı B eşittir 2 artı 4'ten cevabımız 6 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, katsayıların toplamı ile ilgili bir notumuz var. Tek dereceli terimlerin katsayılarını veya çift dereceli terimlerin katsayılarını sorabilir. Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı için şu formülü kullanabiliriz. P1'den P-1'in sonucunu çıkarıp 2'ye böleriz. P1 ile P-1'in sonucunu toplayıp 2'ye böldüğümüzde ise elimizde çift dereceli terimlerin katsayıları kalır. Şimdi bununla ilgili sıradaki örneğimize geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimizde tek dereceli terimlerin katsayılar toplamını sormuş. P1 ve P-1'i bulalım arkadaşlar. P1 nedir? 1 eksi 2 çarpı 1'den 2 artı 1 üzeri 8. Burası 0 üzeri 8'den 0 çıktı. P eksi 1 nedir? Eksi 1'in karesi 1. Eksi 1 ile eksi 2'yi çarptık. Artı 2 artı 1 üzeri 8 eşittir. 4 üzeri 8'den 2'nin kuvvetini getirirsek 2'nin karesi üzeri 8'den 2 üzeri 16. Şimdi P1 eksi P eksi 1 bölü 2 tek dereceli terimlerin katsayılar toplamıydı. 0'dan 2 üzeri 16'yı çıkarıp 2'ye bölüyoruz. Yani sonuç eksi 2 üzeri 16 üzeri bölü 2 üzeri 1. Tabanlar aynıysa üstler çıkarılırdı. 2 üzeri 15 olacaktır. Ve başında da eksi var. Sıradaki örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimizde çift dereceli terimlerin katsayı toplamını vermiş. A'nın pozitif değeri nedir? P1'i bulalım önce. P1 nedir? 1 eksi 3A artı 2'den karesi ve 3 eksi 3A'nın karesini açabiliriz. Birincinin karesi 9, ikisinin çarpımının 2 katı eksi 18A ve eksi 3A'nın karesi de artı 9A karedir. P eksi 1'i bulalım. Eksi 1'in karesi 1, eksi 1 ile eksi 3A'yı çarparsak artı 3A ve artı 2. Burası da bu sefer 3 artı 3A'nın karesi çıktı. Yani şurası artı olacak. 9 artı 18A artı 9A kare. Şimdi bu iki sonucu çift dereceli dediği için bu iki sonucu topluyoruz. Bu iki sonucu toplarsak 18A'lar birbirini götürür. Yani 18, 9 ve 9'un toplamı 18, 9A kare 9A kare daha 18 A kare, 18 A karenin topladık ve 2'ye böldüğümüzde çift dereceli terimlerin sonucunu verir. 2'ye bölelim şöyle 9 artı 9 A kare eşittir 45'ten 9 A kare eşittir 36 ve A kare eşittir 4. A ya 2'dir ya da eksi 2'dir. Bize pozitif değeri sorduğu için cevabımız arkadaşlar 2'dir. Sıradaki videomuzda görüşmek dileğiyle.